Yanlış hızlı uzay rampasını seçersen ölürsün oynayacağız. Arkadaşlar mutlaka videomuzu sonuna kadar izleyin çünkü çok şaşıracaksınız.
Şu anda ekranda videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış arkadaşlarımızı görüyorsunuz.
Hadi arkadaşlar sizler de videomuzu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Bir sonraki videoda sizin de isminiz gözüksün.
Hadi bekliyoruz, like atın, abone olun.
Şimdi düğmeye basacağız. Oğlum hiç şansın olmayacak. Çünkü hızlı uzay rampasını ben kazanacağım. Acaba hangi rampa çıktı? İşte bu elmas rampa benim.
Hayır ya, elmas rampa benim olacaktı.
Önce sen bassaydın.
Göreceksin, toprak rampam seni geçecek.
He he, o külüstür arabalarla biraz zor. Baksanız arkadaşlar benim arabalarım o kadar güçlü ki küçük zombinin hiç şansı yok. Şimdi şu Bugatti'ye bineceğim. Ne yapıyorsun be?
Hiç öyle bir baktım.
Git de kendi arabalarına bak. Allah'ım ya Rabbim. Hadi bakalım gazla.
Ben motosikletle bak şimdi nasıl birinci olacağım, izle.
<laughs> Sen de aşağı inene kadar ben aşağı inmiş olacağım. Ana Bugatti uçuyor la.
Uaa, uçan motosikletim oldu.
Ee, onunki de uçuyor. Ee, şuna bakın nasıl da gidiyorum süzüle süzüle.
Hayır ya, sen önce nasılmış olabilirsin?
<laughs> Sana söylemiştim oğlum. Seni kazanamayacak çok belliydi. Şu motosiklete bir baksan kendine hayrı yok.
Oo, göreceksin, daha kazanmış değilsin.
Ee, değilim kesin öyledir. Bakalım burada daha başka arabam ne varmış? Ana polis arabası. Nani nani.
Ya bu buggy'yle ben ne yapacağım?
Ne yaparsan yap oğlum. O ne la? Hiç uçmak yasak. Uçmasana, düzgünce gitmeye çalış.
Ya bununla düzgünce gidilmiyor ki.
Gitmeye çalış oğlum. Ana hile yapmanın anlamı yok. <laughs> Galiba gene seni yeneceğim.
Hiç sanmam. Bu buggy gücü.
Ee, ana beni geçiyor. Bu polis arabası niye bu kadar yavaş gidiyor ki?
Bu iş burada biter.
Hayır, durum berabere. Bu olamaz.
Daha bitmedi. Göstereceğim sana gücümü.
Allah'ım, küçük zombi acayip sinirli.
Hem de hiç olmadığım kadar.
<laughs> Bir de olduğun tarafı görseydik. Neyse, bu B M W iş görür. Gidiyorum buhu, ama bu sefer gaza kökleyeceğim. Ana baksanıza.
Uçan teneke zamanı.
Ee, şu tenekeye bakın arkadaşlar. Bildiğiniz uçuyor. La oğlum uçma la. Ben sana daha kaç kere diyeceğim uçma uçma diye.
Aman benim mızıkçısın Be.
Heh, bir de mızıkçı diyene bak. Kendi uçan teneke sürüyor. İşte bu kadar. Ben kazandım. iki bir.
Hayır ya.
Heh, kaybettin oğlum. Ama daha durun arkadaşlar. Daha arabalar bitmiş değil.
Böyle haksızlık oluyor. Ben de senin rampandaki arabaları kullanacağım.
Demek öyle. İyi bakalım, tamam. Arkadaşlar sizler de şimdi yoruma yazın. Sizce küçük zombi mi kazanır yoksa ben mi?
Beni tutanlar yorumu bir yazsın.
Beni tutanlar iki yazsın.
Bir yazsın.
Hayır, iki yazın. Şimdi göreceksiniz, sizin için bakın gidiyorum. Ana bu ne lan, bu araba gitmiyor.
Ya senin süreceğin arabayı ne yapıyorsun baba?
Aa, bunu istemeyerek yaptım. <laughs> Oh, bu ne lan? Ana uçan arabayı bindim yanlışlıkla.
Ama sen hilecisin. Benden önce başladın ki.
Böyle uzun izlememiştim oğlum. Ana yapacak bir şey yok. Sanırım bu sefer de ben kazanacağım. <laughs> Çok eziksin oğlum.
Hmm, göstereceğim sana ben izi şimdi.
Sen gelene kadar. Oho oğlum durum üç bir oldu la.
Sen hile yaparak kazanıyorsun bir kere.
Hı hı, kesin öyledir. Gel bu sefer aynı anda başlayak. Şuna bakın arkadaşlar, hazmat arabası. O ne la?
Benim jipimi geçemezsin sen.
Benden önce başladığına inanamıyorum. Tam peşindeyim, göreceksin. Ana bu ne la? Ne oğlum, bunun önü kalktı la, indiremiyorum arkadaşlar, yardım edin lütfen.
İstersen önü kaldır, istersen yanı kaldır. Hiç şansın yok babacığım.
Onu göreceğiz. Acaba ne yapsam ne yapsam? Durun bir dakika, şöyle gaza biraz kökleneceğim. Bu.
İşte ilk yeri ben bastım. üç iki, üç iki.
Aa, kazanamayacaksın.
Geldi benim arabalarımı biraz da sür.
Buradaki arabalardan en iyisi sanırım bu. Diğerleri aynı traktör gibi. Şuna bir bakın arkadaşlar. Arkası böyle açılıyor açılıyor. Bir şeyler oluyor sanki.
Benim kankamı geçeceğini mi sanıyorsun ha?
Kango mu? O ne la? Oğlum git de sen arkandaki kutuları bir dağıtıver önce.
Ne diyorsun be? Aa, nasıl önüme geçebilirsin sen?
Bak bak şimdi seni tam kafandan geçeceğim. Allah'ım ne yapıyorum ben? Ana yenilmek için uğraşıyorum resmen.
Bir geri ben bastım.
Hayır ya. üç üç yaptı.
Sağ olun arkadaşlar, hepsi sizin sayenizde, biz kazanacağız.
Hayır, biz kazanacağız. <laughs> Bu ne lan, şu eski külüstüre mi binsem yoksa şu... Aha bak, bu üstü açık iyiymiş.
Hayır, benden önce başlayamazsın.
Başladım bile, üzgünüm. Baksanıza arkadaşlar nasıl da gidiyorum ama.
Gittiğini pişman edeceğim seni. Dur kafana şöyle bir ineyim de gör.
Kafama mı ineceksin? La oğlum saçmalama. Gelme la. La kaportam ne kadar değerli biliyor musun sen? Aa, dur la yapma.
İşte böyle vosvosumla seni teklerim.
<laughs> <laughs> Bu çok kötü oldu. Aa, Vosvos'a yenildiğime inanamıyorum.
dört üç, dört üç.
Hala bitmiş değil. <laughs> Bu benim elmas ve toprak rampasındaki son şansım. İşte o da bu.
Burada sadece bir araba kaldı. Şimdi ikinci tura geçiyoruz.
Aa, doğru. Yani bu demek olur ki
İlk turun galibi benim. dört üç yendim seni.
şu anda arkadaşlar bir sıfır yeniliyoruz. Hadi bakalım. Düğmeye bastım. Ana katman kayası rampayı ben temsil edeceğim.
Dur bir dakika ya, timsih etmek yok. Birlikte gideceğiz oradan.
Ee, gel. Şimdi yenilirsem tamamıyla küçük zombi kazanmış olacak. O yüzden yenilemem.
Skor yeniden başladı. Haberin olsun. dört üç diğer turda yendim.
Ee, anladık, hadi bas.
Demek yenilmeye bu kadar meraklısın ha baba.
He, göreceğiz onu şimdi. Arkadaşlar hızlı rampa boost'umu kullanmalıyım. Ne yapıyorsun la?
Onu sadece kullanmayı sen mi biliyorsun sandın ha?
Ee, dur sen bir tavanla bir çökeyim de gör.
Aa, ne yapıyorsun? Aa, tavanım. Aa!
Hayır, ilk kere sen basamazsın. Bu olamaz.
<laughs> Sen ne kadar eziksin baba ya. Burada bile yeniliyorsun. bir sıfır.
Hangi arabaya binsem? Sanırım şu kırmızıya bineceğim. Evet.
Hazır mısın tekrar yenilmeye? O ne lan sen? Hangi arabaya bindin? Bu olamaz, Bugatti mi?
Tabii ki de Bugatti. Vuhuu, ne la? Keşke bu kadar gaza abanmasaydım. Neyse, manevra yaparak hızımı düşüreceğim de. Manevra yaptıkça hızım artıyor ama neyse ki küçük zombiden daha hızlı yere iniyorum bu sayede.
Buna izin vermeyeceğim.
Heh, göreceğiz onu. İşte yere ilk basan ben oldum.
Hayır, ben oldum.
Yo, ben oldum. Bir bir. Arkadaşlar yarış çok çekişmeli ilerliyor. Bir yandan küçük zombi kazanıyor, bir yandan da ben kazanıyorum.
Ama kaybeden sen olacaksın.
Ee, kesin ben olurum. Aha, şu yeşil arabaya bineceğim, evet. Baksanıza şunun direksiyonuna. Ne oluyor lan, benden önce başlama.
Başladım bile.
Bakın bir de kazandığı zaman da hakkımla kazandım diyor. Seni yalancı.
Sen deminki turlara say bunu bebeğim.
Bebeğim mi? Şuna şuna bakın. Ön kaldıra kaldıra gidiyor. La oğlum azalttan in la.
La çekilsene önümden, önümü görmüyorum senin yüzünden.
Önünü görmesen de olur. Şöyle birazcık sağ sol yaparak herhalde ilk yere ben basarım. Aha da bastım. Ne oldu ha? iki bir.
Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Şimdi seni yiyeceğim.
Ee, yersin yersin. Bak yedin şu an.
Buradaki sarı Ferrari'yi ne yaptın sen?
Ben hiçbir şey yapmadım. Tek bir araba kaldı sadece.
O zaman artık benim zamanım.
Ne senin zamanı be?
A doğru, daha tur bitmedi değil mi la?
Beni üç bir yeniyor olabilirsin ama bu turu kazanmana izin vermeyeceğim.
La bu direksiyon neden biniliyor la? İki saattir bulamadım arkadaşlar. Baksanıza benden önce başladı da. La oğlum bu Subaru muydu? Evet öyle ama çok yavaş gidiyor ya. Keşke buna hiç binmeseydim.
O ne lan, neredesin sen, görmüyorum seni.
Ben de seni görmüyorum la. Bir saniye arkadaşlar. O ne la? Küçük zombi benden önce inmeye çalışıyor. Hayır, buna izin veremem.
Üzgünüm ama önce ben ineceğim baba, güle güle.
Ee, o indi.
üç iki.
Hayır. Aa, kaybetmeyeceğim.
Aha, bak bak şu an kazanıyor. Hızlı rampa benimdir.
Acaba hangi arabayı seçsem hangisi hızlı olur ki? Aha bu turuncu araba herhalde hızlı olur. Bu sefer önden ben başlayacağım.
Nereye gidiyorsun la?
Hiç sen nereye gidiyorsun o ne la? Yapma! Aa! Aa, kaza yaptırdı bana.
<laughs> Benim offroad arabamla kimse önüme çıkamaz.
Ah arkadaşlar şu anda arabanın şasisi bozuldu. Ah araba kendini bir sağa atıyor bir sola. Kontrol edemiyorum.
Güle güle, bu iş burada biter.
Ah takıldı bu araba burada la. Hiçbir şey yapamıyorum.
Ve üç üç.
Ee, benim arabama niye vurdun sen?
Çünkü seni yenmek için.
Hileci seni.
Yenilmeyi bu kadar çok istiyor musun?
Ödül sandığı senin olacak sanıyorsan yanılıyorsun.
Göreceğiz onu şimdi, sana bir fark atayım da gör.
Son iki araba kaldı sadece. Eğer bu turu kazanamazsam benim için çok kötü olur. Küçük zombinin asla kazanması izin vermemem lazım.
Ama ben kazanacağım. Hızlı uzay rampa taktiği.
Taktik mi? Ne taktiği la? O ne, o ne la? Yavaş yavaş gitmeye başladı.
Süzülme.
Ee, ana şimdi anladım. Bir yandan süzülüyor, bir yandan da yavaş yere gidiyor. Ona yetişemiyorum.
Üzgünüm baba, kaybettin. <laughs>
Hayır bunu saymam. Ben de senin aynı anda indim.
Yo, önce ben indim. dört üç dört üç.
Arkadaşlar lütfen yoruma iki yazın. Bu son şansım beraberlik için, ödül sandığı için.
Hayır ya, bir yazın arkadaşlar, biz kazanıyoruz.
<sighs> Kırmızı mı mavi mi? Maviye bineceğim. Mavi güzel renktir. Şimdi önden ben başlayacağım.
Sen artık niçin savaşıyorsun ki hala anlamış değilim baba, kaybettin işte.
En azından beraberliği kazanabilirim.
Yo, beraberliği de kazandırtmayacağım sana.
Sen görürsün, şöyle bir o üstüne bir çıkayım da gör.
Ne yapıyorsun be? Yapma! Ay yapma!
Aa, yapacağım. O anda işte tamponuna vurdum, ne oldu? Ha?
Aa! Aa, bu beni yıldırmayacak. Aa!
O kadar tavanına çıktım. Yine de sen kazandın.
Güle güle, benim çok işim var. Daha büyük ödül sandığımı alacağım.
Arkadaşlar, küçük zombi beni iki sıfır yendi. Ödül sandı onun hakkı.
Bakalım sandığımdan ne çıkacakmış, şöyle yol yapayım. Ne kadar da büyük içi. Ama içinden küçücük sandık çıktı.
Ne var onda?
Ne yok ki? Uy, artık dünyanın en zengin küçük zombisi oldum.
Elmas var elinde la.
Al sana fakir, belki kendine bir şeyler alırsın.
Topu topuna on elmas mı?
Buna değdi, seni yendik.
Evet arkadaşlar, bugün küçük zombinin takımı kazandı. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Daha fazla kapışma videosu için yoruma üç yazın arkadaşlar.
Aynen öyle, üç yazın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı, tıklayın izleyin.
Hoşçakalın, bay bay.